Öncelikle şöyle söyleyeyim. İsrail Siyonist devleti en başta gazeteciler hedef alıyor. Bunun nedeni nedir? Yapmış olduğu katliamlar gözükmesin. Elektriksiz bıraktığı, susuz bıraktığı, evsiz bıraktığı Filistinlerin sesi dünyaya duyulmasın istiyor. İzole bir biçimde zaten yaşıyor Filistinliler. Dünya kör, dünya sağır. Bunun da üstünde basın mensupları da hiç haber yapmazsa İsrail daha büyük katliam yapacak. Siyonizm daha güçlü gelecek. Onun için medyaya yönelik bir ambargo var. Bunu nasıl yapıyor derseniz, özellikle reklam ajansları var. Maalesef şunu kabul edelim. Dünyadaki büyük üretici markaların birçoğu Yahudi asıllı Siyonizme hizmet eden kuruluşlar. Ayrıca reklam planlama şirketleri, reklam dağıtım şirketleri de maalesef bu Siyonizmin tekelinde. O yüzden medya mensupları iki kez ambargo altında. Birisi ekonomik ambargo ve reklam vermiyor. Siz yayın yapamıyorsunuz. Personel çalıştıramıyorsunuz. İstihdam yapamıyorsunuz. İkincisi de fiziki ambargo. Silah sıkıyor. Katliam yapıyor. Bomba atıyor. Gaz sıkıyor. Böyle büyük bir katliamı dünyada hiçbir devlet yapmıyor. O yüzden medyaya çok büyük önem düşüyor. Medya olmasa maalesef Filistin'deki katliamı duyamayacağız. Siyonist rejim de bunun için medya engelliyor. Efendim şöyle söyleyeyim, biz Türkiye Basın Federasyonu olarak Filistinli mazlumların yanındayız. Filistinli olmasa da hangi dinden olursa olsun, hangi ırktan olursa olsun biz mazlumun dinini sormayız. Yahudilere de zulüm yapıldığı zaman Osmanlı ne yaptı? İspanya'dan getirdi, Yahudilere sahip çıktı. O yüzden bu memlekette her zaman barış, kardeşlik olmuş. Müslümanlar kimsenin dilini dinini sormaz. Niçin bunu yapıyorlar? İşte Siyonizme hizmet, Büyük İsrail'i kurmak istiyorlar. Bunların hedefleri Büyük İsrail'i kurmak. Bunu yaparken de Batılı devletlerdeki medya organlarını da susturuyorlar. Amerika'daki medyası da İsrail'in kontrolüne geçmiş, Avrupa'daki de geçmiş. Bunlara bağlı sivil toplum örgütleri de bu yönde ama insanlık vicdanını susturamayacaklar. Hak, hukuk, adalet diyen medya mensuplarını susturamayacaklar. Ne kadar karartma uygularsa uygulasınlar, vicdan galip gelecek. Efendim biz gazeteciler olarak karınca kararınca, yılmadan, korkmadan Filistinlilerin vermiş olduğu mücadeleye medya yoluyla destek olacağız. Bizim en büyük görevimiz budur. Bir kötülük gördüğümüz zaman elimizle, elimizde yetmiyorsa dilimizle, dilimizde yetmiyorsa kalbimizle buğz etmeliyiz. Bizler Filistin'in sesi, mazlumların sesi olacağız.